Daha daha nasılsınız?
İyiyim oğlum. İzmit'te bir başına otur otur sıkıldım.
İyiyim kızım. Ev ilaçlandığı için kalkıp buraya geldim.
Yol yakınken gideyim oğlumla gelinimi bir göreyim dedim.
Zaten senden başka kimim var benim?
Zaten sizden başka kime var benim? İşte Çilek de geldi. Aa, gel bakayım Çilek, hoş geldin gel. Ay canım canım, bak babaannen sana ne getirdi, bak bak.
Ay getire getire küçücük bir çikolata getirmiş. Pinti.
Kadıncağız emekli. O maaşla üç torununa ancak birer çikolata alabilir. Sen perisin tabii. Nereden bileceksin?
Ben Çile'ye o kadar sihir yapıyorum. Bir kerecik beni öptü mü?
Annem haklı vallahi baba. Ne zaman konuşacak benim bu güzel kızım? Ne zaman babaanneciğim diyecek bana? Hı.
Bir konuşsun önce anneanne diyecek.
Görürüz Dudu Hanım, görürüz.
Ah, ay çocuklar da geldi işte.
Betüş, bakacak mısın bakayım mı?
Aa doğru ya, Firuze'nin çıktığını unutmuşum. Ben bakarım Eda'cığım, dur. Hoş geldiniz. Bilin bakalım bize kimler kimler geldi.
Kimler? Anneannemmiş. Başka? Babaannem gelmiş. Ay babaannem hoş geldin.
Canlarım benim, ah, ah güzellerim, ah torunlarım benim, ah canlarım benim.
Aa, Taci de gelmiş.